Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kırmızı Top Kürşat ben.
<laughs>
Bugün arkadaşlar sizinle ne yapıyoruz baba?
Serinin son mücadelesi.
Evet, ben birazcık bölüm atladım arkadaşlar.
Çaktırmadan ben yokken geçmişsin.
Tamam bak. Eticin.
Aa, hikayemize bakalım hemen.
Evet, ufak bir çocuk şey hikayesi.
Şimdi biz buraya atlayacağız ve e, Kırmızı Top Prensesi kurtaracağız. Baba buraya bak.
Evet.
Başarının kilidi açıldı baba.
Sence geçebilecek misin? Yeterince canın var mı?
Geçerim herhalde. Bak baba, hile yapıyorum.
Ne hilesi?
Aa!
Oo, o dikenli canavardan kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
Geliyor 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 geliyor. Buraya kadar geliyor ya. Bu nasıl bir yaratık?
Ondan mümkün olduğu kadar uzak duracaksın demek ki.
Biliyorum. İlk kendimi göstereceğim. Sonra cama gideceğim. Baba burası da anahtarlı manahtarlıymış değil mi?
Geçti mi bölümü?
Evet, burası da anahtarlı manahtarlıymış.
Evet, anahtar kilitleri açıyor. Önümüzdeki engelleri kaldırıyor. Aman.
Ah.
Biraz daha dikkatli.
Bir de öldüğümüzde başarının kilidi açıldı diyor ya, manyak ayı.
Biraz daha dikkatli.
He dedem.
Kaç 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 kaç.
Aa, burada da var. Kaç.
Yer.
Patladı, tamam.
O da patlamış.
Ona dondurma olsun. Anneannem niye yemiyor?
Anne ne?
Beyaz diye.
Dondurma mı? Anne dondurma.
Ha, beyaz beyaz sevmiyor.
Dikkatli dikkatli.
Sağ ol dedim.
Tamam. Buraya daha yeni geldiğim için daha bilmiyorum. Bunlar da ne ya?
Bekle, yukarılara dikkat et.
Bunlar nasıl bir parkur? Allah'ım. Allah'ım ben şu an nasıl bir histeyim? Bam. Tamam.
Geri dönmen gerekmiyor mu?
Ee, buraya gideceğim. Yuhu.
Oo.
Oo, ben burayı biliyorum. Ya, kaç.
Kaç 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 kaç.
Burası en zor yer baba, biliyor musun? Burası mağaraların en zor bölmesi.
Dikkat et, düşme.
Ah, ah, ah.
Canını da idareli kullan.
Tamam tamam. Neyse zaten biz e, ekstra can alırız değil mi baba? Sıkıntı yok.
Daha hızlı geliyor.
Gidiyorum. Ya, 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 ya.
Evet, makaracı çocuk. Aha, alsana altını. Ufak ufak zıpla.
Alırım.
Ufak ufak zıpla.
Hı, ufak ufak zıplamak yok oyunda.
Var, tamam, alırsın o altını altını.
Altını böyle alacağım.
Odaklamaya çalışıyorsun. Bir iki tane oturttun mu gerisi geliyor zaten.
Ah!
Daha dikkatli olman lazım.
Korktum.
Al onu, al al al.
Ama böyle alınmıyor, bilmiyorsun. Evet arkadaşlar, geri döndük. Hemen şu bombaları patlatayım.
Kaç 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 kaç.
Buradan gideceğim. Buradan zıp. Bak baba. Az önce seni zıpla dediğin yerde ne yapacağım söyleyeyim mi?
Hı,
Pratik. Bak şunu yapacağım ya. Onu. Bak şimdi yapayım da gör orada. Geldim. Bak buradan geleceğim. Böyle böyle alınıyor.
anladım.
Aa, ama şu şurada şey oluyor. Ne yapacağız? Ya. Oh, az kalsın şey oluyordu. Patlıyordum. Hop hop hop. Hop hop hop.
Dikkatli ol, dikkatli.
Ya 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 ya. Oh, Allah. Allah'ım burası ne kadar korkunç.
Sen bu oyunu yapacaksın ha, ben inanıyorum sana.
Gerek yok ya. Şeye yasla.
E, diğer arkadakileri niye almadın?
Böyle alacağım.
Hmm. Chakalingos Carlos.
Hı? Hı. Aa, burada da bizim şeylerden var. Mevcut.
Kaykıl.
Mermi kalmıyor ya. Çok eğlenceli ya. Böyle attıkça atasım geliyor.
Gerçekten çok eğlenceli olabilir. Ben de deneyeceğim bugün.
Oo, çok tehlikeli.
Ah! Noobs.
Oo, bu ne? Altına al. Kaç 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 kaç.
Kaç. Ah, ah, ah.
Aa, orayı kurtarmıştım biliyor musun?
Aa. Evet, kurtarmıştım.
Kaç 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 kaç.
Ya! Ya!
Ya niye acele ediyorsun o kadar?
Aa! Çok aceleciyim.
Kurtulmuştum biliyor musun?
Ya! Aa! Çok ma Aa, ne oldu? Durun arkadaşlar. Burada bir saç buldum. Aa!
Sakin sakin sakin.
Sonunda bir canla geçtim baba. Bir can. Arkadaşlar bu sefer garipli bir yere geldim. Baba birazcık kaykıl.
Tamam Michael. Kaçıncı Zamazingo'dasın?
Zamazingo ne? <laughs> Zamazingo ne? Ya ya ya. Aa, gidiş ya.
Ee, oraya nasıl çıkacağım? Nasıl rampadan oraya çıkılır mı ya? Rampa yukarı nasıl gidecek o araba?
Gider gider.
Atış oluyor içinde? On mu? Yani her kutuya iki tane kaybetmişim.
Ya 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 ya. Çaldı.
Ee, tamam tamam.
Tamam. Ah.
Oh shit. Oo, hiç aklıma bile gelmemişti. Anam düştük.
<laughs> Anam düştü. Güzel arkadaşlar, bu son canımız. Ee, öbür videoda istiyorsanız premium'a geçeriz değil mi baba?
Ezlerlerse geçeriz. Hep bizden mi gidecek biraz da onlardan? Bekle geriye kadar gelsin. Bekle bekle. He, şimdi geç. Tamam.
Hop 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 hop. Hop hop. Hop. Şimdi bak burada pratik. Şöyle. Ah, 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 ah. Korkuyorum baba. Ah. Ah.
Bak ne yap biliyor musun?
Ne yapayım? Ah, oh, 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 harekete bak. Hareketi gördün mü baba?
Geçtin mi?
Geçemedim. Ama hareketi görmeliydin. Videodan izlersin baba hareketi. Ah! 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 Yok. Öyle bir dünya yok. Ben YouTuber Kürşat'ım. Ben YouTuber Kürşat'ım deyince geçiliyormuş lan. Hile. YouTuber Kürşat hilesi.
Duydum bu parkurda bu oyunda sana sayı vermem diye.
Ya. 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 Ya.
Nasıl gidiyor? Geçtin mi o zor yeri?
Geçtim.
Çılgın zımbalı bomba.
<laughs> Ne kadar manyakça bir figür.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Baba figürüm manyakça. Ha.
Esprilerin değil mi? Aa, oraya nasıl zıplangiç?
Buradan. Bak.
Ee,
Bam diye zıplıyorum. Bam bir var benim.
zınks. Reklam yok. Varsa da bedava yok. Alsana lan.
Ağlıyorum. Ah!
Aa, karşıya atla buraya. <laughs> Hadi.
Ah!
Kaç kaç kaç, arkadan zımbaloş geliyor.
Zamalar.
Oo.
Allah.
Oh shit. Güle güle canım.
Gidip.
Güle güle canım.
<laughs> Güle güle canım. Oo, bu ne lan? Bu ne? Merdiven geldi. Merdiven garip. Baba merdivenler çok garip değil mi? Bak böyle iniyorum. Ya, çık çık çık. Merdivenden çıkıp kurtuldum. Geldim. Merhaba. Merhaba. Patla. Hihihi.
Sakin. Sakin. Bombacıya göster kendini, kaç.
Merhaba. Merhaba.
Kaç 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 kaç.
Aa, ama böyle şey yavaş gidemesem yapardım. Ya. Ama bu böyle geçilmez ki. İmkansız.
Vallahi bilemem. Son iki canın, ona göre idareli oyna.
Ya ama imkansız.
Sakin olsana, çok acele ediyorsun. İmkansız değil, geçen nasıl geçmiş? Yukarı atla. He?
Bu daha mantıklı bir hareket.
<laughs> Demek ki imkanı buymuş.
<laughs> Sete gel çocuk. Alın size taktik.
Evet, son canımızla neredeyse Boslingo'ya geliyoruz.
Aynen Bostingo'ya çok az kaldı.
Alsana onu.
Niye oluyorum? Öleceğiz.
Onu alınca gidiyor mu?
Evet, bu mavi renkte.
Bize hangisi lazım? Yeşil mi lazım?
Evet. Bu bizi öldürür.
Ee,
Kalbimde atıyor sanki tabanca.
Buradan geleceğiz.
kaç?
Geliyor. İşte geliyor.